Merkez Bankası bugün e, faiz oranlarını beklenen şekilde yaptı. Zaten daha önce de açıklamalar bulunmuştu. Bulunduğu açıklamalarda da faizi tek haneliğe çekeceğiz demişti. Bir e, yüz elli baz puan indirerek dokuza çekti. Tabii biz daha önceki programlarımızda hep bahsettiğimiz gibi faizin dokuza çekilmesi, sekize çekilmesi, on buçukta kalması, onda kalması piyasaları çok etkilemiyor. Çünkü faizin piyasaları etkileyecek bir e, fonksiyon olmaktan çıkmasından dolayı e, şu andaki dokuz baz puanı e, piyasalarda çok dalgalanma yaratmadı. Nedeni şu, dolar on sekiz altmış dördü gördü, şu anda on sekiz altmış üç nokta on dokuz gün içerisinde. Altında bin elli dört doları gördü gramı, e, şu anda da bin kırk beş civarında. E, demek ki herhangi bir etken yapmadı. E, burada belki birazcık e, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda hareketlilik olabilir ama bu da tam bugün değil, e, ileriki süreçte olacaktır. E, bunun şu anda beklenen faizi yaptı. Yani merkez bekleneni yaptı, piyasanın beklediğini yapmış oldu. E, ileride de bu faizden dolayı e, piyasaya ne kadar yarar sağlayacak, yatırımcıya ne kadar yarar sağlayacak, ihracatçıya ne kadar yarar sağlayacak bekleyeceğiz, göreceğiz.